EUROSTAR öğrencisi Ömer'le beraberiz. Bosna ile ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Arkamda gördüğünüz çeşme misali hocam, biz kendimizi Türkiye'de sanıyoruz. Yani selamla hani selam aleyküm deyip her yere girebiliyoruz yani. Merhabayla karşılanabiliyoruz. Buyurunla karşılanabiliyoruz yani. Hani Türk yoğunluğu olan bir yer ama hani Boşnakların da Türkçe iyi anladığı bir yer yani.
Yani
Biz zorluk çekemiyoruz yani, istesek dahi çekemiyoruz. Hani biz konuştuğumuzu anlıyorlar. Dilde fark var. Hani dilde de bazı kelimelerde fark var. Misal birçoğu aynı. Çekice de çekiş diyorlar. Misal camiye cami diyorlar.
anladım.
Ne bileyim bunun gibi birçok kelime. Hani saymaya kalkarsak yani yüzlerce, binlerce kelimesi Türkçe ile aynıdır yani.
Peki Boşnakça zor bir dil mi?
Hocam çalışmayınca her şey zor olur.
Sen boşnak.
Hani bu 2 kere 2 4, bu da böyledir yani hocam. Ama Boşnakça isteyince yapılamayacak, öğrenebilecek bir dil değil yani.
Hocalarınız nasıl?
Genel yani kendi hocam açısından konuşayım. Hani hem Arapça biliyor, İngilizce biliyor, Boşnakça biliyor, Türkçe de biliyor. Yani o Türkçe zaten amenna bize zaten Boşnakçayı o şekilde öğretiyor. Hani biz her şekilde anlaşabiliyoruz.
Evet.
Bize hani bir Boşnakçayın sadece Boşnakça değil, hani İngilizceden Boşnakçaya, yani misal hani kendi açımdan söyleyeyim, ben Arapça da biliyorum. Hani Arapçadan Boşnakçaya bana özel olarak ders de verebiliyor yani.
Eurostar'dan memnun musunuz?
Bizim örneğin biz Urfa'dan iki arkadaş geldik, Şanlıurfa'dan. Hocam EUROSTAR bizim İstanbul'da otelimizden tutun, İstanbul'da kaldığımız otelden tutun. Hani buradaki kaldığımız eve en cüzi bir çayımızdan hani her şeyimize ilgilendirir bizimle. Yani Eurostar'a buradan teşekkür etmek istiyorum.
Türkiye'den gelecek olan arkadaşlarına mesajların nelerdir?
Bizim eğitim enstitüsüne, dil enstitüsüne gelen birkaç arkadaşımız oldu. Hani biz tanımıyoruz, hani burada tanıştık. Onlar kendi başlarına gelmişler. Onlar için büyük zorluklar çıktı. EUROSTAR yine onları kucakladı. Ben ona da dikkat ettim. Eurostar'a bir telefon açıp aramaları yeterli. Ondan sonra zaten gerisi bir çorap söküğü misali geliyor. Onlar ilgileniyorlar. Onlar arıyorlar. Gidecekleri günden binecekleri otobüse, binecekleri uçağın saatinden hangi peronda bekleyecekleri, hangi bekleme salonunda bekleyeceklerine kadar hepsini ayarlıyorlar yani. Örneğin geçenlerde bir arkadaşımız hasta olmuştu evde. Aradık. Anında yarım saat sürmedi. Kişisel arabalarıyla, hususi arabalarıyla geldiler. Arkadaşımızı hastaneye götürdüler. Gerekli muameleyi hani o hastanede ve eczanede gerekli ilaçlarını falan temin ettirdiler ve tekrar eve aldıkları adrese teslim ettiler.
Çok teşekkürler. Eğitim hayatınızda başarılar dileriz.
Sağ olun hocam.